Babam çiftçidir, İstiklal Gazisi, çiftçiydi babam, İstiklal Gazisiydi. Ben burada terzi çırak olarak Fethi Usta vardı, Döner Çeşme önünde köşede. Fethi Yazıcı diye bir usta vardı. Bana oraya çırak verdi babam. O da çıraklık yaptım bir iki sene. Ondan sonra Faik Usta geldi İstanbul'dan. Faik Usta da hemen karşımıza dükkan açtı. Şimdiki Altıncı'nın olduğu yere. Kuyumcu var ya orada. Şeyde, Döner Çeşme önünde. Orada Faik Usta'nın yanına geçtim. Faik Usta'nın yanında uzun müddet çalıştım. 1964 yılında askere gittim. Askerden geldikten sonra 66 yılının 9. ayında Büyük Cami'nin önüne terzi dükkanı açtım. Usta olmuştum zaten. Ustaların yanında çalıştım, çıraklık, kalfalık yaptım yani. Esas işe başlayışım 1958. Aslında terzilik çok güzel bir meslek ama çok zor bir meslek. Şimdi sabretmek lazım, dayanmak lazım. Sabrettik. Başka da çare yoktu zaten. Başka çaremiz de yoktu. Sanat öğrendin de sanatı başka bir zengin durumumuz yok, paralı bir durumumuz yok. Sanatı devam ettirip rızık kazanmak, ekmek kazanmak zorundaydık. Bu şekilde devam ettik. Ünye'nin insanı da Allah hepsinden razı olsun. Bizi tuttular. Bayağı bize, bana müşteri gelir mi diye düşünürken en iyi işi yapmaya başladık falan derken çoluk çocuğumuzu büyüttük, okuttuk. Ondan sonra evimizi geçindirdik. Memnunum. Çok şükür Cenab-ı Allah'a. Benim 4 tane çocuğum var. 2 oğlan, 2 kız. İkisi emekli çimento fabrikasından. Kızlarım da birisi çalışıyor hastanede. Ondan sonra birisi de yine ev hanımı. Ondan sonra işte onlardan torunlarım var. Torunlarım Da yalnız dışarıda torunlarım, burada yok. Hepsi dışarıdalar. Dışarıda çalışıyorlar. Onları Ünye'deki bizim müşterilerimiz, bizi tutan insanlar, bana yardım eden insanlar, bana iş yaptıran insanların sayesinde çoluk çocuğumuzu büyüttük, evimizi geçindirdik. Amerika'da yaşayan yetiştirdiğim terzi var. İsviçre'de yaşayan yetiştirdiğim terzi var. Almanya'da yaşayan yetiştirdiğim terziler var. Hepsi para kazanmışlar, zengin olmuşlar. Benden çok farklı durumları, maddi durumları. Allah daha çok versin. Çocuklar saygılılar. Ondan sonra hala buraya gelip beni ziyaret ediyorlar. Çok hoşuma gidiyor. Sımarlama meslek bitmek üzere olduğu için artık her şey teknolojileşti. Şey olarak yapılıyor. Teknoloji o hazır ya evvelden hazır işi pek kaliteli yapılamıyordu. Şimdi dünya standartlarında hazır işi konfeksiyon yapılıyor. Dolayısıyla sımarlamayı da aratmıyor. Beni sorarsan yaş itibariyle ben de eskidim zaten. Bu mesleğin sımarlaması yavaşlar. Çok yavaşlar ama ölmez. Çünkü hala içimizde yaşayıp da hazır elbiseyi eline almayan insanlar var. Sımarlamaya alışmış eski adamlar. Sonra maddi bakımdan durumu iyi olan adam hazır giymiyor zaten. Ama az kaldı tabii. Bu insanlar az kaldı. Teknoloji artık aratmıyor yani sımarlamayı.